Selam dostlarım, hepinize kucak dolusu sevgiler. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber TDM taktiklerine bakacağız arkadaşlar. Bildiğim bütün taktikleri bu videoda size anlatmaya gayret göstereceğim arkadaşlar. Dikkatli izlerseniz dünyanın en iyi oyuncusu siz olabilirsiniz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce ileri zekalı bir kardeşim demiş ki dürbündeki renkleri ayarlarsak daha çok HS atabiliriz. Hangi renk daha çok HS atıyor? Böyle bir şey tabii ki de arkadaşlar yok. Mayınız. O kendini dünyanın en iyi oyuncusu sanan oyuncular YouTube'da TDM taktikleri yazıp aratırken arkadaşlar ben bir parmak TDM dünya rekoru kırıyordum arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Hemen geçelim hiç bekletmeden taktiklerimize arkadaşlar. Birinci taktiğimiz jiroskop dürbünsüz ayarımız. Jiroskop dürbünsüz ayarımız kesinlikle TDM'de abi 300-350 olması şart. Çünkü mermiler dağılmaması lazım. Yani dürbünsüz oynadığımız için 400'de ekran jiroskop çok sallanır. Yani ideali 300'dür. Onu söyleyeyim arkadaşlar. İdeali 300'dür. 300-350 arası normaldir. 400 çok mermiler saçılır. 2. Silah lazeri kullanmamız şart. Bütün TDM'ciler bunları bilir arkadaşlar. Silah lazeri olmazsa olmaz. Çünkü sekmeyi engeller. Anladın mı? Bunlar PUBG'nin kanıtlanmış özellikleridir arkadaşlar. 3. Çanta kullanmıyoruz. Neden? Daha ince bir görüntüyü sağlayalım diye. Elbisemizi ince seçiyoruz. Daha ince görünelim. Rakip bize vurması zor olsun diye. Bunlar kanıtlanmış şeylerdir arkadaşlar. Kafamızdan sıçmıyoruz. Bazı TikToker'lar ve YouTuber'lar gibi kafadan atmıyorum. Bunlar kanıtlanmış şeylerdir yani. 4. Eğimi kafada sabit tutmak abi. Ne demek? Yani eğimi rakibin ne gövdesine tutacaksınız ne de havaya tutacaksınız. Doğal olarak kafaya sabit tutacaksınız. Bunu antrenman yaparak geliştirebilirsiniz. Hemen ilk başta tabi eliniz alışmaz veya jiroskop kullanıyorsanız hemen gitmez. Ama bakın burada gösterdiğim üzere eğimi ne kadar kafada sabit tutarsanız o kadar headshot atma şansınız vardır ki burada da duvar arkası çık gir yaparak gösteriyorum arkadaşlar. Hemen geçelim joystick ayarımıza. Arkadaşlar joystick ayarımız, bakın burada çok yanlış bilinen şeyler var. Joystick'imizi en küçültürken yukarıdaki imleçe basıp onu da küçültüyoruz, tamam mı? Bakın herkesin yaptığı bir şey değil mi bu? Bakın en küçüğü aldım. Yukarıdakini yukarı kaldırıyorum. Joystick'i aşağı indiriyorum. Ne yapıyorum? Kaybolana kadar devam ediyorum. Yani joystick'i en küçüğü aldım ve kaybolana kadar yukarı doğru çekiyorum. Bunu yapmamdaki amaç sadece joystick elime takılmasın. Bakın. Yok joystick küçültürsen adam hızlı gider, mermiler hızlı gider, şuraya gider, buraya gider. Böyle saçma salak TikToker'ların, YouTuber'ların laflarına inanmayalım. Bunun amacı sadece elimize takılmasın abi. 6. Joystick ile sağ sol yapmak tabii ki de önemli. En önemli maddelerden biri. Bakın arkadaşlar burada sağ sol yapıyorum. Solda gördüğünüz gibi ama çok küçük yapıyorum. Bu yanlış abi.
Joystick'i bakın aynen bu şekilde yapmanız lazım. Bir sağ bir sola, bir sağ sert bir şekilde, yumuşak bir şekilde ya da çok hızlı bir şekilde değil arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye oraya, bir saniye oraya, bir saniye oraya, bir saniye oraya gibisinden. Bakın zaten joystick'i şu anda büyüttüm siz daha rahat görün diye. Şu anda görüyorsunuz. Bakın karşıdaki arkadaşım şu anda hızlı yapacak. Ben de tam tersine normal olanı yapacağım. Yani yavaş olarak yapacaksınız. Çünkü hızlı olarak yaparsanız yerinize sayarsınız ve mermiyi kafanıza yersiniz. Şimdi bakın ben yavaş olarak yapıyorum sağa sola. O da hızlı olarak yapacak. Aynen gördüğünüz gibi yerinde saydığı için direkt kafasına headshot'ı yedi arkadaşlar. O yüzden sağ solumuzu arkaya doğru ve sert yapıyoruz. Sağ sol yaparken bizim karakterimiz sakın öne gitmesin. Arkaya gitsin her zaman. 7. Kayarak ve çarparak ateş etme arkadaşlar. Görüyorum. Abi oyunda bir özellik varsa bunu herkes kullanması lazım. Tamam mı? Sen de kullanacaksın. Ben yapamıyorum, ben edemiyorum. Böyle bir şey olmaz. En iyisini sen yapacaksın. Ben de yaparım diyeceksin ve başlayacaksın. Kaymanın çok basit bir yönü var. Eğilmeye basıyorsun, kayıyorsun ve zıplıyorsun kanka. Çarptırarak kayıyoruz bakın. Böyle çarptırarak kayarken arkadaşlar direkt rakip duvarlara çarptıracağımız için burada duvarlara çarptıktan sonra bir yarım milisaniye hatta bir saniye bekledikten sonra tekrar sağa doğru kayabiliyorsunuz. Bunu antrenman yaparak alışırsınız. Hani ben sadece burada mesela arkadaşlar gösteriyorum, bakın duvara çarptırıyorum, öbür duvara çarptırıyorum, rakip artık mallaşıyor bu adam <laughs> ne yapıyor diye, anladınız mı? Siz bunu böyle hızlı yaparsanız sizin de karşıdaki rakip mallaşır, sizi göremez, daha doğrusu vuramaz, yani headshot atamaz. Amacımız her zaman merminin bizim üstümüze headshot gelmemesini sağlamaktır. Olay bu kadar basit normalde arkadaşlar. Ama gel gör ki işin çığırından çıktı olay. Aim config'i atan, sekmeme config'i atan arkadaşlar dünyanın en iyi oyuncusu oluyor. Tabi bunlara da prim veren arkadaşlarımıza da gerçekten tebrik ediyorum. Ya diyecek bir şey yok. Bizi bilen biliyor kardeşim. O yüzden fazla söze gerek yok. Onlar yalan söylemeye devam etsin. Biz gerçekleri söylemeye her zaman devam edeceğiz. Çünkü nasıl başlarsanız öyle gider arkadaşlar. Yalancı yalancıdır. O kadar. Şimdi 8. madde gizli duvar beklemek demişim. Gizli duvar beklemek nedir arkadaşlar? Bu oyunda şimdi rakip size dedi abi duvar bekleme. İşte sen duvarcısın. Duvar beklemek nedir? Bir duvarın arkasında sabit olarak sakın beklemeyin. Bu duvar beklemektir. Sabit olarak duvarın arkasında bekleyip rakibin gelmesini bekliyorsanız siz eziksiniz. Ama benim yaptığım gibi burada bak, benim yaptığım gibi duvara gir çık yaparak bakın arkadaşlar. Bu gizli duvar beklemektir. Gir çık yapacaksınız. Bakın bir giriyorum bir çıkıyorum. Niye? Rakibin kafasını karıştıracaksınız. Ama ben burada sabit bekleyip de adamın üstüme basmasını beklersem ben duvarcı olurum. Gizli duvar budur yani, gir çık. Sabit durmayacaksın abi.
Ses kasacaksın ve prefire atacaksın. Ses kasmıyorsan zaten öldün abi. Onu bir geç. Bir prefire nasıl atar arkadaşlar? Ses kastığımız için rakip daha bizim üzerimize basmadan tahmin edip de ateş etmek. Yani soldan gelecek, ben sola ateşe başlayayım deyip ateşe başlamaktır arkadaşlar. Adamı görmeden ateş edeceksiniz. Bakın sese. Adam sağdan geliyor ya, abi ateşe başlayacaksın. Bir başlarsın, iki başlarsın, üçüncüye alışırsın. Bu böyledir. Bakın 10. madde olarak da dikiz ateşi yazmışım. Dikiz ateşi niye yazdım? Çünkü basılı tut olması önemli. Eğer dokunma kullanıyorsanız yavaş olursunuz arkadaşlar. Hani sağlı sollu böyle ince yerlerde sağ sol yapmanız gerekebilir. Oralarda eğer basılı tut kullanmıyorsanız yavaş kalırsınız rakibe göre, adamları öldüremezsiniz. İnce vuruşlar yapamazsınız. Bunlar denenmiş, kanıtlanmış yöntemlerdir kankam. Ben PUBG Mobile ilk çıktığından beri oyundayım. Video çekiyorum. Dediğim gibi şimdiki dünya birincileri YouTube'da TDM taktikleri ararken ben dünya rekoru kırıyordum arkadaşlar. Ama tabii ben bu zamana kadar kimseyle herhangi bir münasebetimiz, tanışıklığımız olmadığı için çoğu kişiler beni tanımaz. Yani ne demek istiyorum? Ondan bundan prim kasmam kanka ben. Şununla vs attım. Şunla bilmem ne oldum. Yok dünyanın en iyi oyuncusuyla vs attım. Abi dünyanın en iyi oyuncusu diye bir şey yoktur abi. Herkesin bileği vardır. Kim daha çok çalışırsa bir işte o başarılı olur. Bir tane örnek veriyorum. 500 tane doktor var değil mi? Bu doktorlardan sadece biri başarılı oluyor veya ikisi başarılı oluyor. Niye? Adama vahiy gelmiyor kanka. Çalışıyor. Diğerlerinden daha çok çalışıyor. Daha çok antrenman yapıyor. Daha çok araştırıyor. Ve başarılı oluyor. Anladınız mı abi? Bir de son bir şey daha söylemek istiyorum. Bu ambar TDM VS'lerine falan dikkatli olun. Şimdi configler çıktı bildiğiniz gibi arkadaşlar. Bu sekmeme config çıktı, aim config çıktı. Yani kimin, karşıdaki adamın hile olup olmadığını anlayamazsınız. Onu da size söyleyeyim. Yani karşıdaki rakibin arkadaşısınız, arkadaşsanız hile olmadığına eminseniz vs atın. Eğer rakip, bakın size, rakip sizi görmeden, görür görmez eğer direkt tek mermiyle headshot atıyorsa o adam hiledir. Bakın tek mermiyle. Hatta iki mermiyle diyebiliriz. Yani ateş etmeden sizi görür görmez headshot'a gönderiyorsa o adam net hiledir abi. Bunun açıklaması yok. Çünkü oyunda otomatikman %30 abi. Sizi görür görmez tek mermide headshot'a gönderemez. Gönderiyorsa net hiledir abi. Direkt hemen bağlantınızı kesin. Ben hilecilerle vs atmıyorum deyip çıkabilirsiniz. Buraya kadar izleyen kardeşim varsa teşekkür ediyorum. Reddat ailesine ayrıca teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum abi. Hoşçakalın. Bay bay.